Selamünaleyküm arkadaşlar. Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Aslında bugün bu videoyu hiç çekmek istemiyorum. Çünkü kuşlarım hasta, halsizler ve kusuyorlar arkadaşlar. Sürekli yavrularım kusuyor. Şöyle size göstereyim, dışarı çıkardım. Bu neredeyse 4. günleri. Ben 4 günden beri bir ilaç giriyorum kuşlara. İlk başta adenocoli diye düşündüm. Gençlik hastalığı kusmayla başlıyor. Birkaç gün içerisinde kuşları öldürüyor. Allah'tan erken fark ettim. Hemen ilacı girmeye başladım. Arkadaşlar bu gördüğünüz kuşların hepsine teker teker elime alıp ilacı ağızlarına damlattım. Gerçekten meşakkatli bir iş ama etki etmesi için bunu yapmamız gerekiyordu. Kuşlarım hala hasta, hala kırgınlar. Bakmayın böyle durduklarına. Daha yeni kümesten çıkardım. Hepsi taş yeme merakında. Çünkü bu hastalıklarda kuşlarda aşırı derecede taş yeme isteği uyanıyor. Şimdi bütün kuşlarımız çıktı mı dışarıya ona bakalım. Eğer kümesten çıkmamış kuş varsa bilin ki onlar daha hasta. Mesela bir tane mardin. Bu çıkmamış. Keyifsiz misin sen? Çık bakayım, çık. Çık paşam, sen de çık hadi. Hadi çık. Çık paşam, seni göreyim, çık. Arkadaşlar dediğim gibi yol yakınken ilk başta tespit ettim. Hemen müdahaleye başladım. Eğer biraz geç kalsaydım şimdiye belki de bu kuşların yarısını göremeyecektiniz. Çünkü bahsettiğim hastalık iğrenç bir hastalık. Birkaç gün içerisinde öldürüyor ve burada gördüğünüz kuşların %95'i yavru. Yani bu hastalık yavru hastalığı, genç hastalığı ve bu kuşların hepsi yavru. Bakın mesela şurada bir dolapçı var. Yavru dolapçı. Bunun yürüyüşünden belli, kırgın kuş. Ya iyi durumdalar Allah'a şükür ya. Daha berbat olmalarından korkuyordum. Kümesi açtım ama ben kümesi açarken ölen kuş var mı acaba, ölmüş müdür diye açtım. Şükürler olsun öyle bir zayiat vermemişiz. Tek sevindiğim nokta kuşlarım yem yiyor. Yani iştahlılar. Hala o perişan duruma düşmediler ama düşmeleri de an meselesi. Bakın arkadaşlar şu kuşta bir halsizlik hala var. Şimdi kümesten yeni çıktıkları için böyle biraz aktifler. Birazdan pusarlar, görürsünüz. Daha önce ben böyle bir sıkıntı yaşamıştım. Yaklaşık 20 tane güvercinimi kaybetmiştim. Aynı sıkıntıyı bir daha yaşamak istemiyorum diye daha tespit eder etmez müdahaleye başladım. Ve gene ilaç aldım arkadaşlar. Çünkü bu adenocoli hastalığı, gençlik hastalığı ilk başta kuşları halsiz bırakıyor, kusmaya meyil ediyor.
Sonrasında o hastalıkla beraber E. coli, salmonella, diğer hastalıklar da baş gösteriyor. Şimdi biz bu adenocoli için belki müdahalede bulunduk. Kuşların biraz daha böyle zaman kazanmasını sağladık ama peşinden hemen bir E. coli, salmonella ilacı girmem gerekiyor. Ondan sonra probiyotikler, vitaminler, en sonunda da bir kurt ilacı girmem gerekiyor. İç parazit ilacı girmem gerekiyor. Bunlar gerçekten süreç ve meşakkatli ama kuşlarım için değer. Yani ben isterim ki hiçbirine bir şey olmasın. Mutlu mesut yaşasınlar ama maalesef şu zamanda, şu illet zamanda izliyorum, görüyorum, duyuyorum. Herkesin kuşlarında hastalık var. Herkesin kuşu kusuyor. Herkesin kuşu birkaç gün içerisinde ölüyor. Hala böyle şeyler ya. Dirençliler ne şeyler ya. Maşallah. İnşallah bu bozulmaz. İnşallah daha da kötüye gitmez. Yol yakınken hemen çözeriz. Bakın bir tane kuşum dışkıladı. Hemen dışkıya bakacağım. Bakın arkadaşlar. Resmen ben hastayım diyor kuş. Köpüklü, sulu bir dışkı. Kuşların böyle göründüğüne bakmayın. Patlamak üzere olan bir bomba gibiler. Eğer böyle erken müdahale etmezsek bütün kuşlarımızı kaybedebiliriz. Belki de ne yaparsak yapalım gene kaybedeceğiz. Şimdi böyle konuşuyorum ama yarın ne olacağını bilmiyorum. Bunlar sonuçta çok nazik hayvanlar, çok narin hayvanlar. Bir gün içerisinde bambaşka bir hale bürünebiliyorlar. Bu arada arkadaşlar en son çatıya çıkardığımız kuşların kanatlarını açtık. Bir tanesi şu ala. Bakın artık kanadı açık. Kalk bakayım oğlum. Kalk. Heh. Ben buna birkaç tur attırdım. Uçuyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Takla da atıyor. Herhalde alıştı. Bir tane mavi vardı arkadaşlar. O da şu. Onu da alıştırdık. O da artık uçuyor. Bir de Arap ön tepemiz vardı. Yani anlayacağınız bütün kuşlarımızın kanatları açık. Şöyle bir göstereyim. Şu Arap ön tepemiz. Şu da mavimiz. Şu Arabımız. Mavimiz şuraya gitti. Onu bir daha kaldıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık uçuyorlar. Maşallah.
Ay bir de çat çat yapıyor. Gel. Ama oynamıyor işte kuş. Öyle bir tuhaflık var. Kuşta kanat sesi de var arkadaşlar. Güzel kanat sesi var. Kaçacak mı ya? Heh. Evet. Boş iniyor. Ama anlamadım yani. Konya kuşu takla atmıyor. Neyse bakalım uçuracağız. Belki kendi kendine sökülür. Çünkü bayağıdır yatık kuş. Aslında kuşların genelinde ciddi anlamda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani gözle görülür yok ama ben biliyorum. Yani bu kuşlar 3-4 günden beri halsizler, kusuyorlar. Kaç kere kustuklarına şahit oldum. Hem de normal kusmuyor arkadaşlar. Yeşil kusuyorlar. Şimdi bunları göz ardı edersek bütün kuşlarımızı kaybederiz. O yüzden bakın şimdi yem atacağım. Kuşlar yeme meyilli ya. Şükürler olsun. İştahlılar. Bu da onların ayakta kalmasına büyük bir sebep. Zaten hastalanırlarsa, iştahtan kesilirlerse iyice de yıkılırlar. Ama arkadaşlar yani şu kuşların dışkılarını görünce, bu kusma eylemlerini görünce hakikaten hiçbir şey yapasım gelmiyor. Moralim çok bozuluyor, canım çok sıkılıyor. O kadar emek verdik, o kadar yavru aldık. Kaybetmek istemiyorum ya. Yani bırakın benim emeğimi. Can bunlar ya. Bunlara zarar gelsin ister mi insan ya? Bakın bir dışkı daha göstereceğim şimdi size. Bakın bu da bildiğiniz su. İşte kuşların dışkıları böyle ve benim canımı çok sıkıyor. Of. İnşallah bir sonraki videoda her şey düzeldi. Kuşlarım artık canlılar, artık daha neşeliler, uçuyorlar diyeceğim bir video paylaşırım sizinle. Keyfim yerinde değil ama bilin istedim. Habersiz kalmayın istedim. O yüzden bu videoyu paylaşıyorum. Kuşlarımda hastalık var arkadaşlar. Ne olur dua edin. Bir sıkıntı olmasın. Kuşlarımızı kaybetmeyelim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.